Merhabalar, nasılsınız? YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Arabayla eve giderken sizinle bir yayın yapmak istedim. Çünkü şu anda 16.21'lik bir dolar kuruyla karşı karşıyayız. 16 lirayla açıldı dolar ve euro da 18 ile açıldı. Bu şimdi bize neyi gösterecek, ne edecek göreceğiz. Şu anda da işte BTC Haber TV'nin çekiminden eve doğru gidiyorum. Akşamleyin o yayında gündemde olacak. O yayını da izleyebileceksiniz. Emre İşlek'le beraber çok güzel konuştuk. Nereye gideceğini, yangından mal kaçırır gibi acaba BTC'de, Bitcoin'de bir artış yaşatırlar mıyı konuşacağız. Bana göre de bir gerçekten yangından mal kaçırma durumu gerçekleşebilir ama altcoin rallisinin sadece Ethereum'a yansımasını bekliyoruz. Çok fazla sıkıştığınız tokenlarda eğer hikayesi iyi ise beklenebilir ama eğer ki bir shitcoin performansı bekliyorsanız altcoin rally'de o 10x'ler 20x'ler için biraz daha beklememiz lazım. Önümüzdeki 2 sene çetrefilli olacak. Biz de ona göre güzel süreçleri, güzel duruşları alacağız. Ben de bir son şey olacağını, çıkış gerçekleştireceklerini, enflasyon, işte Fed haberlerinden, enflasyonu önüne geçmek için veya işte şeyin önüne geçmek için artacak faizlerden falan bayağı bir hareketlilik bekliyorum. Son bir 10 gün içerisinde bakalım neler olacak. Şimdi baktığınızda biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası'nın haftasıydı. Bizim Merkez Bankamız 100 baz puanlık indirim yaptı. Ve Fed'den 2022 yılında 3 tane faiz artışının geleceğine dair haberler geldi. Sahte bir artış oldu. Piyasa böyle bir yeşillendi falan ama pek fazla yeşillenecek bir şeyi de kalmadı. Ve bundan sonrasında bir omikron varyantı hani etkiler mi diye sorarsanız, omikrona karşı aşı bilmem ne, yani taş çatlasın 10-15 günlük bir etkileme gerçekleşir. Ama öyle ilk defa öyle sudan çıkmış balık gibi dımdızlak kalınacak bir durumu artık piyasalar tamamen geçirdi. Bizde neler olacak diye düşünürseniz şu anda 2300'lere kadar çıkmış bir borsa var. Ne diyoruz? Vitrin. Şu anda bir, yani çok değişik bir oyun bence sahne alınıyor. Ve bu bir krizin, bu bir dönüşümün başlangıcı ve bundan sonrasında herkes çok daha sertleşecek.
Çok daha böyle değişik açıklamalar gelecek. Fed'in faizini geçelim. Bizde faiz indiriliyor. Şu anda İngiltere Merkez Bankası faiz arttıran tek banka olarak öne çıkıyor. Bunun kripto için anlamının ne olduğuna bakarsak, orada aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası Başkanı'ndan da kriptolar sıfırlanabilir, Bitcoin'in değeri sıfırlanabilir şeyi geldi. Bana göre 2023-2024'e giden o süreçte 16 bin, 17 bin, 20 bin dolarları göreceğiz. Oraya biraz daha var. Ben son bir artışı daha bekliyorum. 72 bin, 82 bin dolarlar aralığını tekrar bir deneyecek ama altcoin rallisi olmayabilir. Çünkü şu anda dinamikler, yani genel olarak formasyonlara baktığınızda buna işaret ediyor. Hani eğri oturalım, doğru konuşalım. Öyle çok fazla kendimizi kandırmayalım. Bybit'le olan SHIB ve Doge alımlarını mesela ne olacak? Altcoin'lere akmamasının en ana nedeni şu. Eğer altcoin'lere akarsa Bitcoin ve Ethereum'da hareketlilik olmaz. O yüzden hani eğer oradan bir formasyon orayı gösteriyorsa ki dominanslara bakıldığında Ethereum'un tekrar üst kanalını zorlaması, bugün çok güzel konuştuk Emre İşek'le. Lütfen BTC Haber'de onu izleyin. Önümüzdeki 4 hafta boyunca da grafikleri biz teke tek değerlendireceğiz. Orasını da izlemenizi öneririm. Bir yeni yıl ne oldu? Metaverse, DeFi 2.0, DeFi'lar, hangi tokenlar, neler öne çıktı, 2021'in kazananları ne falan, bunların hepsine bakacağız. Ne söylüyordum? Neredeydim? Altcoin'ler akmamasının nedeni Bitcoin'in artması gerekiyor. Bu da shitcoin'lerde bir hareketlenmeyi yanında getirebilir. Shitcoin'leri ne yapıyorlar? Shilliyorlar, reklamını yapıyorlar, oraya para çekiyorlar. Sonra bunlar da bir anda Bitcoin'e kaçıyor. O yüzden şöyle söyleyeyim, Doge ve SHIB'de bir artış, shitcoin'lerde bir artış gerçekleşebilir. O da tekrar Bitcoin'e akmasını sağlayacaktır. Bitcoin'e korkırmadan evvel genelde bu shitcoin'ler yürür. O yüzden Bybit'le olan kampanyadaki 2,5 milyon, işte yüz binlerce Shiba Doge'u karınıza çevirebilirsiniz. Bu bir alternatif olarak orada dursun. Gene de diyorum size, yatırımlarınıza iradeniz sizin. Devamında şöyle söyleyeyim, 3-4 hafta boyunca 47.000 48.000 bandında, hatta 41.000 42.000 bandında da iniş gerçekleşebilir. Çünkü şu anda tepeler ciddi anlamda hareketli ama alçalan bir tepe formasyonu var. Ethereum'da bir çanak formasyonu 2 senedir oluştu. Bugün grafiklerde de gördük. Çanak, kulp ve oradan da bir artış gelebilir. Ben Ethereum'un Bitcoin'e oranla çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Onun ederi 6-7 bin dolarlara kadar gitmek lazım. Dolar peki nereye gidiyor derseniz, şu anda bizim borsamıza baktığımızda bizim borsamıza inanılmaz bir Şişiklik var. Ve bu şişiklik kesinlikle doğru değil. Çünkü bankaların görünümleri aşağı indi, faiz düştü, enflasyon baskısı 2022'nin en önemli şeysi olacak ve bizi enflasyondan koruyacak olan şeyler de kripto alanı olacak. O yüzden zaten orası evet bir durgunluğa girecek ama altta farklı şeylerde hareketlilikler devam edecek. Bir uyku sezonu ama kesinlikle var. Tether'de beklemek biraz daha mantıklı bu gibi gri süreçlerde, çünkü içeride dolar arttığı için Tether'de daha yükselişleri görmemiz mümkün bizim TL'mizle alakalı. Şimdi burada bizim asıl problemimiz şu: artık yavaş yavaş bütün yabancı borsalar, yabancı insanlar şunu anladılar ki Türkiye'de dolar kuru çok yüksek. O yüzden ağza alınmayacak öneriler, işte 300 dolarlar, 500 dolarlar, böyle garip garip şeyler önerilmeye başlandı insanlara. Ve gerçekten burada biraz hem itibar önemli hem de biraz duruşunuz önemli. Eğer duruşunuz gerçekten kayıyorsa o zaman hani çok mantıklı bir süreç beklemiyor bizi. Bu yüzden bunlar önemli. Sonra şimdi altını neden konuşmuyorsunuz? Hemen konuşalım. Dün 2 gün önceki FED toplantısından çıkan kararlarla altının biraz daha sıkışık olacağını gördüm. Ocak ayından itibaren 30 milyar dolarlık bir azaltma gelecek tahminlerde. Bu da tahminen Mart-Nisan ayı gibi en geç tahvil alımlarının bitmesine ve ondan sonra da faiz artışının hareketlenmesini gösteriyor. Faiz artışının başlamasını gösteriyor. Bana göre Haziran, Eylül ve Aralık aylarında 3 aylık bir üçlük artışlar olacak. Zaten bunu da ortaya çıkarttılar. 2023 yılı Türkiye açısından daha da zor bir sene olacak. 2022 yılında böyle dipten toplama, herkesin dipten bir şeyler aldığı bir süreç. Kripto uykuya geçtiğinde altın tekrar rekor denemelerini gerçekleştirecek. 2000 dolarların üzerine çıkması bekleniyor. Dolarda 20 lira, 21 lira, belli ki Katar'dan gelen bu swap dolarlarında 1 dolar 24 liraya çıkacak kadar olanını hükümet artık tamam demiş gibi gözüküyor. Bu indirim de ona aslında karşılık getiriyor. Şu tünel bitsin, ondan sonra biraz daha yüzümü gözümü göreceksiniz. Bu artışlar da onu gösteriyor. Belli ki hükümet artık 24 liralık dolara da okey vermiş gibi bir şekilde kaynak gelsin diye. Bu kadar vitrin olan borsa artarken, dolar artarken, parite düşerken, efendim enerji fiyatları artarken, yani çok gerçekten çok tehlikeli. Ama biz alıştıra alıştıra bu artık bir kriz demeyeyim ama şiddetli bir durgunluk bize doğru geliyor. Bundan sonrasında gerçekten çok fazla hareket olacak. Bakayım şunu kendime biraz daha yaklaştırayım. Evet, arabası iç sesi alıyor ama yüksek de konuşmaya çalışıyorum.
Şimdilik bunlara bakalım ama bu artış devam edecek. Bugün saat 3'ten sonra duruşuyla önümüzdeki haftayı gösteriyor. Ama şunu söyleyeyim. Doların şu an önünde yurt dışından gelecek para haricinde durdurabilecek bir şey yok. Dolar alınır mı diyorsunuz? Çok riskli, çok riskli. Ama 17, 18, 19 görülecek. Yani o 3 lira için bu riski alır mısınız? Yine o size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi bu fiyattan artık alınmaz dediğimiz her şey gerçekleşiyor. Ve borsanın bu kadar balon şekilde, yani 2500 lira kadar gidebilir ama burada arkada bankacılık sektörü şeyleri mi alınıyor, sanayi mi alınıyor, yabancılar bunu kâra mı çeviriyorlar? Şu anda yabancılar yani o kadar ucuzdan toplayabilirler ki 1 dolar 16 lira, yani o kadar ucuzdan toplayabilir. Ve bir an evvel kendimize gelmemiz lazım ve bir değişik bir sisteme geçilmesi lazım. Farklı şeyler yapılmalı, denemeler yapılmalı, yeni bir hikaye yazılmalı. Yani gerçekten fena durumdayız ve hani ürkütücü boyutlara doğru gidiyor. Hani sakin olunması lazım. Dolarizasyon çok arttı. Gram altın 900 lira aşacak. Yani gram altında 1000 liraları bile görebileceğimiz seviyeler gelecek. Çünkü altın tekrar bir denemeye geldi. Zaten doları düşürecek herhangi bir faktör yok. Ancak hani ne bileyim Nebati işten görevinden alınacak. Ama yani alınmalar da bir çözüm değil. O zaman sil baştan oluyor. Enerji fiyatları daha artmadı. Enerji fiyatları artınca enflasyon üzerindeki baskısı artacak. 2022 yılı en yüksek enflasyonları konuşacağımız yıllar olacak. %25, %30'luk enflasyonlar göreceğiz. Ama yani çok da böyle kötü senaryoda çizmek istemiyorum ama şu an önümüzde görünenler bu. Bunları hani bir şekilde sesimiz duyulsun, bir şekilde yeniliğe doğru gidilsin diye de biz bunları telaffuz ediyoruz. Yoksa hiç kimse yüksek enflasyon, %25'lik enflasyon zaten bana %50 olarak yansıyor. 16 liralık dolar kuru zaten benim ara maddeme, ham maddeme ihracat yapıyoruz diyoruz. Zaten ithalatın %70'i ihracatın zaten %70'i ithalat. O yüzden o %30'luk pay için bu kadar yüksek ve yani 1 liranın 24, 1 doların 24 lira olduğu süreçler de öyle çok uzakta değil yani. Yani 2-3 ay sonrasında seçimlere kadar zor bir süreç var ve bu süreçlerde gerçekten dikkatli olmak, temkinli olmak lazım. Diplerden belli şeyleri almak lazım ama bu altın dolar olmaktan artık çıktı çünkü doların dibi zaten kaçtı. Hani ancak çok güvenilir bir isim gelecek, inecek ve ilk çeyrekte, bana göre zaten ilk çeyrekte 20 liranın üzerine çıkan dolarla Merkez Bankası çok sert bir faiz artırımına mecbur kalacak. Ve belki de bu hani gördüler, gerçekleşti. Mart ayındaki, Ocak ayındaki toplantılarda, Şubat ayındaki toplantıda 1000 baz puanlık bir artış gelecek. Ancak o zaman dolar çok. Doların faiz arttırılması, para girmesi, yabancıların tekrar yatırım yapmasından başka bir ihtimal yok. Yabancıların yatırım yapması bir ayda iki ayda olacak bir iş değil. Para gelmesi bir iki ayda olacak iş değil. Doğudan gelecek para da sınırlı. Şöyle söyleyeyim, ya rezervler satılacak, sert şekilde satılacak ve Ya da dediğim gibi faiz arttırımı olacak ama iyice sıkışmış, iyice dinamik olarak kötü bir sürece doğru gidiyoruz. Bugün saat 3'ten sonra doların yapacağı hareket gel. Bugün eğer 3'e kadar 16.50, 16.70 aşılırsa önümüzdeki hafta 17'lerle başlayan bir dolar kuru görürüz ve bu böyle gittikçe üst üste, üst üste, üst üste gele gele artık kabul edilemez bir seviyeye gelir. Asgari ücret 4250 TL oldu ama baktığınızda geçtiğimiz sene 380 dolara tekabül eden asgari ücret bugün 247 dolara tekabül ediyor. Ve Paris'te o toplantılara giderken insanların ödediklerini görünce gittiğinizde yediğiniz yemeği veya işte sonuçta toplantı için gidildi ama orada o harcamaları görüyorsunuz. 17 ile 18'e çarpıyorsunuz ve ne kadar fakirleştiğimizi görüyorsunuz. Bir zaman sonra yurt dışına çıkmak artık böyle hayal falan ya da Türkiye'nin o bin kişilik kısmına kalacak ve hak etmiyor. Ve hak etmiyor. Yani insanların şeyleri, insanların hayalleri bir ev alıp 10 sene boyunca onun taksidini ödeyip hiç yurt dışını görmeden ya da hiçbir vizyon kazanmadan sadece taksit ödemek, sadece bir şey kazanmak üzerine, elindeki paranın eridiği üzerine, çocuklarına bir gelecek kurmak için yaptıkları garip garip yatırımlar üzerine. Türkiye'de bilgisizce çok fazla harcayan insan var. Biz daha çok fazla hani işte parasını Bitcoin'de kaybedenleri göreceğiz. Bitcoin bir uyuma dönemine girmek üzere. Onun hemen öncesindeyiz. Yangından mal kaçırır gibi bir şekilde çıkılabilir. Yani bir sert bir çıkış gerçekleşebilir ama çok dikkat etmek zorunda olduğumuz bir süreçteyiz. Zaten paramız pul oldu diye şey yaparken elimizde 3 kuruş 5 kuruş da Bitcoin'in balinalarına kaptırılmamalı. O yüzden daha da dikkatli, daha da temkinli süreçlerde olmalıyız. Uçacak kaçacaktan çok acaba bir yangından mal kaçırır gibi bir artış mı gerçekleşecek? Burada karar size kalacak. Yoksa artık son 57 bin 60 bin dolardan kafasına yiyip düşecek mi? Burada dikkat etmeniz gerekiyor diyorum. Eve gittiğimizde daha da net bir yayın açarız ama şu anda inanılmaz bir balon bir cuma diyebilirim. Bakalım sonumuzu hayretsin Allah diyoruz. Başka da bir şey diyemiyoruz zaten. Yeni bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın. Abone olmayı ve yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişebilelim. Şu anda çok riskli, gri bir süreçteyiz. Hiçbir şey belli değil. Ama geleneksel finans araçlarında TL'nin değer kaybından dolayı artışlar sürecek gibi gözüküyor. Ama kripto riskli durumda ve şu anda Ethereum ve Bitcoin haricinde pek fazla bir şey kovalamanın faydası yok diyorum. Görüşmek üzere.